Hemen bir ufak dedikodusunu yapalım sizlerle beraber.
Ben uğurladım kendisini sağ olsun.
Uğurladın kendisini. Allah, sen niye böyle bir yanaşmalar, bir tavırlar, bilmem neler, hoş olmayan hareketler?
Mazimiz var. Beyaz öyle deme ya.
Ya yalnız cidden sana bir şey söyleyeyim.
Duygulanıyorum bak şimdi.
Ciddi senden böyle bir elektrik aldı anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet. Nasıl aldı? Hayret ettik ama aldı işte yani o elektriği.
Fark ettim ben de.
Fark ettin mi?
<laughs> Sırt dokunduğun gibi.
Ha, oturuş falan böyle yani. Evet. Allah'ım biz böyle.
<laughs>
Ne diyorsun Vilma?
Ya tam film içindeki gibi. Tam aynı gözüküyor.
Öyle mi? Yani kafanda...
Bir de çok çok zayıfmış ya.
Evet.
Ha?
Baya böyle çok zayıf.
Evet, zayıfmış gerçekten de. Yan yana durunca boy da hani şey, filmler demek ki ne acayip. Yani filmlerde lanse işi çok enteresan. Ama teşekkür ediyoruz kendisine. Hem onu getiren firmaya teşekkür ederiz hem kendisine. Onlara bir küçük alkış daha alalım. Çok çok teşekkür ederim. Zenne filmi son dönemde en çok konuşulan filmlerden bir tanesi. Hem çok güzel film olmasından dolayı hem aldığı ödüllerden dolayı hem görüntülerinden dolayı, oyuncularından dolayı işte başrol oyuncusu geliyor. Alkışlarla Keremcan geliyor.
Selam.
Evet. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Hemen biraz anlat bize Keremcim.
Ne yapayım? Ya bir Meg'in hikaye oldu.
Nasıl oldu Meginik?
Ben geldim, Meg'in yok.
Ha evet, işte onu denk getirmemeye çalıştık. Onu ayarlamaya çalıştık diye.
Yapma abi ya.
Evet. Neler yapıyorsun? Anlat bize. Türkiye'de misin? Almanya'da mısın?
Türkiye'deyim.
Evet.
Filmin tanıtımı için Türkiye'yi geziyoruz. Daha doğrusu gezdik. Diyarbakır, Bursa, İzmir, bugün de Bodrum'daydı.
Galaları mı yapılıyor? Neler yapılıyor? Galalar.
Gala, aynen gala yaptık.
Nasıl tepkiler? Her şey?
Çok güzel. Yani ben biraz ön yargılıydım açıkçası ilk başta.
Öyle mi?
Hani konusundan dolayı acaba negatif tepki falan alabilir miyiz diye.
Konusundan dolayı mı? Konusunu hemen çok ufak istersen anlatalım. Bilelim konusunda.
Konusu biliyorsunuz Türkiye'deki ilk eşcinsel töre cinayeti olarak tanımlanan Ahmet Yıldız'ın ölümü. Onun üzerine kurgu olarak değerlendirilmiş bir film. Üç imkansız arkadaşlığını anlatan bir film. Çok güzel.
Evet, ilerleyen dakikalarda fragmanını da izleyeceğiz. Ben filmi izledim. Cidden güzel film olmuş.
Sağ olasın.
Ta bu yaz Bodrum'dayken bir ara filmin zaten fragmanı bana geldiğinde oturup izlediğimde oradan belliydi. Görüntü yönetmeni kimse, yönetmenler kimse, yönetmeni kimse bir ellerinden öperiz. Yani cidden harika iş çıkartmışlar. Senaryo da mükemmeldi.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Sen aslında Almanya kökenlisin, doğru mu?
Evet, Berlinliyim.
Berlin.
Berlin. Doğma büyüme Berlinliyim.
Berlin'de doğdun büyüdün. Evet. Hiç denk geldiniz mi oralarda bir yerlerde?
Hayır, hiçbir zaman.
Hayır, denk gel.
Şimdi ilk defa tanıştık.
İlk defa denk geldiniz. Peki, Bir VTR vardı. Şimdi o VTR'yi ben nasıl yayınlayayım diye. Neyse tamam, ona gelmeden önce daha enteresan bir şey var. Sizin dizinin adını bize bir söyler misin?
Öyle bir geçer zaman ki.
Öyle bir Geçer zaman ki.
Geçer zaman ki.
<laughs> Evet, gerçekten geçer o zaman su gibi. Öyle bir geçer zaman ki biz dışarıda sorduk bu dizinin adı nedir diye. Adını söylemeden oyunculara vererek. Bu dizinin adı söylenemiyor. Yani enteresan bir durum var. Doğru söyleyene rastlayamadık. Bir izleyelim mi o sokak röportajını? Bir izleyelim, buyurun.
Ali Kaptan ve Küçük Osman'ın oynadığı dizinin adı nedir?
Öyle geçer bir zaman.
Öyle bir geçer zaman ki.
Öyle bir zaman ki geçer.
Öyle bir geçer ki zaman.
Öyle bir geçer zaman. Öyle bir geçti ki zaman. Böyle geçer bir zaman.
Öyleyse geçer zaman.
Öyle bir geçemez zaman ki.
Öyle bir geçer zaman ki.
Öyle bir zaman geçer miydi?
Öyle bir zaman.
Öyle geçer
Öyle bir geçer ki saat mi?
Zaman kimi bir şey öyle bir şey.
Öyle bir zaman mı geçer? Öyle bir zaman. Zaman.
Öyle bir şey, öyle bir zaman geçer ki mi? Zamanın kisini mi araştırıyorsunuz?
Dilimin ucunda dur. Neydi ya? Bak akşam izledim ha. Çabuk geç. Geçer zaman.
Söyleyeceğim. Zaman öyle bir geçer zaman ki.
Zaman öyle bir geçer ki miydi? Öyle bir şey.
Öyle bir geçer ki zaman.
Geçer bir zaman mıdır? Geçer bir zaman mı işte bilmiyorum valla.
Zaman öyle bir geçer ki.
Ne? Böyle bir geçer zaman kimi nasıl?
Öyle bir geçer ki zaman değil mi?
<laughs> Öyle geçer ki zaman.
Öyle geçer zaman ki. Öyle bir geçer. Öyle geçer. <laughs> Öyle bir geçer zaman. Öyle bir geçer zaman ki. Öyle geçer ki bir zaman.
Zaman öyle bir geçer ki.
Ali Kaptan'la Küçük Osman'ın olduğu dizinin adı nedir?
Akşam da izledim ama. Neydi ya, baş harfi bulamıyorum ki.
Öyle.
Ha öyle zor geçer zaman mıydı neydi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.